Sürdürülebilirlik, gelecek nesillerin ihtiyacını karşılama yeteneğinden ödün vermeden bugünün ihtiyaçlarını karşılamak anlamına gelir. Bu, çevresel, sosyal, ekonomik boyutları olan çok boyutlu bir kavramdır. Çevresel sürdürülebilirlik, doğal kaynakların korunması, ekosistemlerin korunması ve çevre kirliliğinin azaltılması gibi konuları içerir. Sosyal sorumluluk, insan hakları, sosyal adalet, eğitim, sağlık ve kültür alanlarında iyileşmeyi içerir. Ekonomik sürdürülebilirlik, uzun vadeli ekonomik büyüme, istihdam yaratma ve kaynakların verimli kullanılması gibi konuları içerir. Bir iklim aktivisti olarak sürdürülebilirlik sadece devletlerin veya büyük şirketlerin sorumluluğunda değildir. Bireylerin de günlük yaşamlarında sürdürülebilir uygulamaları benimsemesi önemlidir. Bu konuda bilgilenmesini istediğin arkadaşınla bu Reels videosunu paylaşırsan çok sevinirim.